Bravo Ertem,
Yanlış mı
Ben Murat,
adamsın.
ya? Böyle bir şey olur mu ya?
ben Murat Başkan.
Adam gibi adam.
Ertem.
Adaletin sesi
Çok gürültü oluyor.
Beyler çok üzerime
Ertem Şener.
Ertem.
geliyorsunuz.
Çok böyle anlaşılmıyor
Hocam.
Ahmet Çakar bugün
Rasim.
Hocam.
Rasim çok.
raydan çıktı.
Bir şey bir de Er, Rasim.
Fenerbahçe basın sözcüsü haline geldi.
Rasim. Hocama, hocama ciddi tıbbi anladığı dalda bir soru soruyor.
Evet. Yapmayın hocam.
Doktor bey müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Hocam.
Buyurun beyefendi.
Doktor baba müdahale etsin.
Bu hangi kafayı böyle taşıyorsun sen? Ne yiyorsun, ne içiyorsun da bu kafa oluyor?
Söylüyorum.
Bana da söyle. Ben de o kafadan yaşamak
Söylüyorum.
Hocam jetlag
istiyorum.
on
olmuş Sinan abi.
Ha?
Vallahi
gün, hayır.
Ben de o kafadan
hoca jetlag.
on gün
O
Jetlag ne demek
yaşamak istiyorum.
kafayı
müsaade et.
yazsanıza.
yaşamak istiyor musun?
Müsaade et.
Ben o kafayı yaşamak istiyorum ya.
Abi soru sordu cevap vereyim. on gün Amerika'da tek başıma karım ve çocuklarımla otururken düşündüm.
Heh. Tamam.
Tek başına değilsin hocam işte.
Karım ve çocuklarım var, evet.
Tamam, tek başına değilsin.
Ama tek başına
Ama
Ama orada da otur.
kaldı.
zaman zaman tek başınaydı.
Bundan sonra karar verdim. Kimin hakkında ne düşünüyorsam lang diye söyleyeceğim.
Heh. Söyle, iyi yaptın.
Murat Bey'e, Eyüp Başkan'ına güvenmiyorum. Arda Turan'a hiç güvenmiyorum.
Bundan sonra mı düşündün hocam, hep böyle?
Bana da güvenme. Onlara
Hayır, sana çok güveniyorum.
Evet hocam yapma ne
güvenmiyorsan bana da güvenme.
Sana çok güveniyorum.
olur.
Bana da güvenme.
Sana Ali mesela Ali Koç ve Dursun Özbey'in kulüplerinin menfaati için çalıştıklarını konusunda güvenim var.
Hocam sevgili... Heh.
Mesela Acun. Bazı konularda güvenmiyorum.
Yanlış yapıyorsun.
Hayda.
Almanya'da ciddi, Amerika'da ciddi bilgiler aldım. Onu ilerleyen dakikalarda anlatacağım.
Ya hocam.
Eyvah.
Bir dakika. Murat iyi bir adam olabilir. Murat Özkaya mı?
Evet hocam. Kardeşim benim.
Murat tabii ki kardeşimiz oyunculara sarı kart görün falan demedi.
Evet.
Ama Arda Turan, Murat ve üç tane oyuncunun özellikle neydi o? Ahmet Kutucu'yu hiç sevmiyorum.
Evet.
Yazın bir yere.
Niye?
Göreceksiniz ne çıkacak.
Ya hocam yirmi üç yaşında çocuk ya.
Robin Yalçın, ötekini tanımam.
Hocam
Ben
yirmi üç yaşında
Hocam.
yapma ne
bunlara
çocuk.
olursun
Ertem
güvenmiyorum kardeşim.
yapma.
Hocam yine
koru ya.
Hocam Ahmet Kutucu aslan
böyle yapacaksın bak Ertem.
Hasan Arat'a güvenmiyorum.
gibi çocuk ya.
Ertem.
Hocam yapma.
Yine böyle yapacak. Pardon yanılmışım. Ağır yanılmışım.
Bravo.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Çok aldın hocam.
E, elimizde bir sürü şey var. Yani buradan e, Murat Murat Başkan Murat nasıl konuşturuyorum?
Sen de kabahat. Sen de kabahat. Niye konuşturuyorsun? Niye konuşturuyorsun? Sustursana.
Sinan abi susuyor mu ya?
Anlamadım. Var mı böyle
Nasıl ben de
Sen patronsun.
Türkiye'de beni susturacak güç?
kabahat Sinan abi, niye ben de kabahat?
Ya sen patronsun ya.
Apo sana diyorum alo beyefendi.
Hocam bundan sonra tek kelime konuşmanı
Evet.
Ha.
Ertem ne yapsın?
rica ediyorum. Bak konuşmamanı rica ediyorum.
Ertem ne yapsın?
Elimi göstersenize elimi.
Gangster mi bu adam? Nasıl sustursun?
Hocam senden rica ediyorum. Bu arada Murat Başkan isterse yayına bağlanabilir.
Ertem bak.
Ya yok sakın ha.
Murat Özkaya bağlanmak istiyor. Şu an bağlamak
Hayır.
Sakın ha.
istiyor.
Sakın ha bağlanmasın.
Bir dakika. Bağlanabilir.
Sakın ha.
Abi ama Sinan abicim bir şey ama ama Sinan abi patron sensin dedin.
Ya buraya bağlanılır mı ya? Pardon özür dilerim. Patron.
Lütfen rica ediyorum.
Hasan Arat,
Estağfurullah.
Patron tamam.
Hasan Arat bağlanabilir mi?
Ya Rasim sen ne arıyorsun burada ya?
Bir dakika dur Ertem. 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 Çok Ertem.
Kardeşim sana da <laughs>
Abi senden bir ricada bulunabilir miyim?
Ertem.
tansiyon, tansiyonu ölçsün, tansiyon.
Sandalyeyi alıp gelir misin buraya?
Ertem.
Ya
Sandalyeyi al.
Gel,
Bir dakika.
bırakın bu işleri. Arda Turan.
gel, gel, gel.
Bir dakika abi.
Gel, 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 gel.
Bir dakika. Arda Turan oğlum.
Getir sandalyeni.
Ertem.
Gel abi, gel.
Müsaade et.
Ya yapma be.
Arda Turan.
Gel ve müdahale.
Sadece Galatasaray diyorsun, haftaya Galatasaray'la oynayacaksın.
Sandalyeyi de al. Koy arkasına. Koy arkasına.
Bırakın bu işleri
Hocanı.
Ertem.
ya.
Hoca.
Ayrıca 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 gel bana Serkan.
Müdahale, başka çare kalmadı. Canlı yayında doktor müdahalesi.
Ha, dur.
Yoksa hoca çıldırdı.
Ertem.
Buyur baba.
Otur abi hocanın yanında.
Bir dakika.
Tamam. Otur.
Buyur,
Göztepe futbol
Hep yanında.
buyur abi bak.
takımını
Yanında dur abi.
Dur abi, dur, dur,
Göztepe futbol takımını
Yanında dur.
kontrol.
Hoş gelmişsin baba.
tebrik ediyorum.
Kontrol.
Ver ekrana.
Göztepe Göztepe taraftarını tebrik ediyorum.
Ver ekrana. Ver ekrana.
Ya Rasim bir durun ya.
Ver ekrana.
Ya bir şey konuşuyorum ya.
Tamam sen böyle kal. Tamam.
Buna ne oldu, adam bir şey anlatıyor
Ya
Pardon, pardon, pardon.
hakikaten.
arkadaş Göztepe'yi kutluyorum.
<laughs>
Oynadığı futboldan dolayı Göztepe'yi tebrik ediyorum.
Abi ne alakası var? Konumuz Göztepe değil ki.
Göztepe taraftarını kutluyorum.
Şu anda Murat Başkan.
Yalnız otobüs garında Bir taraftarlara la bir şeyler yaşamışsınız.
Ne diyor abi bu? Otobüs karı
Arkadaşlar yapmayın.
Hocam bu bu ar
Yollarda mola veriyorsunuz. Verilen bak Büyük Göztepe taraftarı yapmayın. Mola verdiğiniz yerde bir şeyler olmuş, bir olaylar olmuş. Attılar, yayınlamak istemiyorum videoları. Çünkü Göztepe'yi sevdiğim için. Lütfen yapmayın.
Kahve içer misin?
Ertem, ben on senedir
Ama ayrıca Göztepe takımını
Oğlum kahve getirin.
buradayım, bana böyle sarılmadı ya ben.
Otur sen otur otur.
Göztepe'yi tebrik ediyorum.
Sen hep böyle otur.
Oynadığı futboldan dolayı bugün müthiş bir keyif verdi bize, bir futbol var,
Ölümü öp otur. Ölümü öp. Otur.
Heh.
zevki yaşattı.
Bravo.
Rıza sağ.
Göztepe'yi de kutluyorum.
Göz göz Göztepe. Tam otuz beş Göztepe.
Sen buna, sen buna Rasim bir saniye.
Baba müdahale et. Pardon Sinan abi.
Sen bu hocaya bir şey mi yaptın?
Ertem sen ne mesaj vermek için yan yana koydun?
He? Bu bir şey
Abi senden bir rica
Bir
olmuş burada.
alınabilir miyim?
dakika. Şu fotoğrafla Ertem bir mesaj vermek istiyor.
Bir dakika, mikrofonu yok Sinan abi. Ne mesaj vereceğim?
Sen yaptın her şeyi. Dur.
Hiçbir mesaj vermedim.
Yaklaş yaklaş şeyini ver.
Ne?
Şeyini ver.
Neyimi vereyim?
Gel mikrofonunu ver.
Bir dakika dur. Abi yok, ben bir mesaj vermedim. Bir dakika.
Bu buba babaya mikrofon. Evet Sayın Buba. Ne diyorsunuz Ahmet Çakar'ın bugünkü durumunu
Efendim.
Jetlag, jetlag, yorgun.
tıbben sağlıklı buluyor musunuz?
Yorgun.
Ahmet, A- e, Ahmet abi bir şey konuşuyor. E, Belki doğru.
Şimdi efendim bir dakika müsaade et.
Aa!
Ben Doktor Muba'yı anlatayım.
Doktor Buba'yı anlat.
Kendisi, kendisi
Bu doktor da delirmiş.
Yaklaş yaklaş.
Hocam, hocam bir hocam bir şey söyle.
Bu doktor da delirmiş.
Tanzanya Devlet Başkan Yardımcısı estetik
Hocam program bak. Hocam.
Ulan
cerrah doktor.
Ertem.
Benim kardeşim.
programa bak, böyle
Hocam bir
Ertem.
program mı?
Bu
şey söyleyeceğim.
Aa,
doktor da delirmiş hocam.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
beni doğru söylüyor Ahmet abi.
Sen bunu da delirtmişsin.
Doktor. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Ya, arkadaş,
Çok rica ediyorum.
Bunu da delirtmiş.
Ya hocam ne yapıyorsun, adamın kafasını öpüyorsun ya?
biz abi, o Ertem, Ertem, Ertem biz ben ne yapıyorum? Bizi çeksin ya,
Apo.
<laughs>
biz programda
Apo.
Bir şey söyleyeceğim.
yorumcu biziz ya.
Abi göster.
Doktor da.
Bu programın yorumcusu biziz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne çekiyorsunuz ki?
Ya Allah aşkına bana yardım edin.
Daha hiç konuşmadı. Daha hiç konuşmadı.
Ben anlamadım nereye düştüm.
Ağzımızı açmadık ya.
Ben bugün Beşiktaş Göztepe maçı, Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı konuşacağım.
Biz de ekrana çıkalım.
Abi tabloya bakın ya.
Bari biz de bir dakika bizi çek.
Şu tabloya bakın ya.
Bizi çek bari, biz de ekrana çıkalım ya.
Allah şuranın haline bakın ya. Allah aşkına. Hocam niye öpüyorsun adamın kafasını?
Bizi çek ya.
Hocam adamın kafasını niye öpüyorsun?
Kardeşim, o benim kardeşim.
Hocam niye öpüyorsun?
Ulan buraya gelmesin
O benim kardeşim.
Hocam öpme.
görüntümüz.
O benim kardeşim.
Hocam niye öpüyorsun?
Ya kardeşim benim.
Hocam.
Hayır kardeşim.
Doktor da gitti.
Bu bizden daha ünlü oldu ya.
Doktor Buba.
Ha?
Hocam.
Bu bizden daha ünlü oldu ya.
Tabii ki.
Ne dedi? Ne dedi hocam?
Ertem! Ertem!
Duymadım.
Bir şey duymadım diyor.
Ertem! Ertem!
Ne dedi hocam diyorum, duymadım diyor.
Oğlum bu vatandaş bizden daha çok
Ha.
Hocam,
konuşuyor ya.
Ha.
hocam.
Ekran,
Ertem bu bizden daha çok konuşuyor. Yorumcu benim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
ekranda görünmek için burada duruyorum.
Reklam mı? Reklam mı oğlum?
Ekran, hayır Sinan abi ekranda görünmek için burada duruyoruz diyorlar.
Evdekiler bizi görsün bari, buraya gel, bunlar daha çok çıkıyor ikisi.
Doktor bir şey
Sinan abi
Bu programın
söyleyeceğim.
programın
yorumcusu
Yemin ederim.
yorumcusu olarak
benim.
Hayır.
Abdülkerim Rasim'dir. Bunlar değil ya.
Hocam, hocam, doktor Buba,
biz bu programın yorumcusu olarak görünmek için
Yalnız Ertem.
doktor Buba.
Ertem.
buraya geldik.
Rasim.
Hocam niye öpüyorsun?
Ya bir dakika. Ulan Allah'ın sen.
Adamı öp, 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 öp.
Arkadaş ben buraya, ben istifa, ben istifa ediyorum.
Kardeşimdir. Ya lan oğlum manyak mısın? Hem meslektaşım doktor hem de kardeşim. Hem de bürok şey diplomat. Tanzanya Devlet Başkan Yardımcısı.
Hayır.
Evet ama şöyle bir dakika bir şey söylüyor, gel.
Doktoru da delirtmiş Ertem.
Gel.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Çok önemli. Ee, bir gün inşallah bu programda Zanzibar'a davet
Hocam bizden daha çok konuştu.
Zanzibar'a
ediyorum.
Oo!
şey Tanzanya.
Zanzibar'a yapmak yapmasını istiyorum. Tanzanya.
Okey, davet edin.
Tamam.
Tamam.
Sinan abiden bugün daha kuvvetli bir insan geldi.
Ya alın fotoğrafı.
O da bu Badır göster.
<laughs>
Sinan abinin rekorunu egale etti.
Reklam mı lan?
Yok değil.
Ha, de- devam et o zaman.
Abdülkerim abi eve gitti bu arada.
Abi abi gitti, dur ben durdurayım ya.
Abdülkerim abi eve gitti.
Adam gidiyor, dur.
Ha? Ha?
Dur vallahi adam gidiyor. Dur Sinan abi.
Hocam ya Sinan abi gelsene ya.
Sinan abi gelsin.
Gel.
Otur sen, sen otur. Sen otur, sen otur.
Buba dur gel. Gel Sinan abi gel gel gel.
Sen otur.
Buba bir tek Buba sen otur.
Ya sen otur.
Allah aşkına otur sen Buba ne olur.
Otur.
Ha? Abi biz ne hocam? Buba buba buba. Buba buba buba.
Hocam delirtmiş.
Benim, benim sandalyem de kalmadı Apo abi.
Hocam, hocam adamı da, adam ciddi bir adamdı.
Senin sandalye var benim.
Adamı da delirtmişsin biliyor musun?
Ya bir dakika, ben deli miyim?
Hocam.
Bu adam, bu adam koca profesör. Adam da delirmiş biliyor musun?
Koskoca tıp profesörü adam delirtti.
Hocam buba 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 bu Erman abiye söylesene. Babu babu.
Aa, yarın Erman Toroğlu'yla Candaş Tolga'nın programına çıkıyoruz. Çekim var.
Aa!
Hocam babu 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 de.
Ne yapacaksınız?
Ya ne baba benim abi.
Hocam bir öpsene, öpsene.
Hocam tam.
Öpmedi,
Kardeşim mi? Ya
Hocam hiç
bağışla böyle.
ben öperim ya.
öpmedi bugün.
Rasim çekil, önde duruyorsun.
Ya.
Allah'ım kamerayı kapatıyorsun Rasim. Hocam niye sen?
Öpmedi, hiç görme, görünmedi ki.
Hadi reklama gir hadi.
Hocam Doktor Buba'yı niye çok öpüyorsun?
Hadi reklama gir, sıkıldım.
Neden öpüyor?
Reklama mı gidiyorsun?
Gel aşk.
Neden öpüyor?
Bir reklama gidelim.
Gel kardeşim. Gel kalk.
Reklamdan sonra tekrar beraberiz.
Ertem Sinan abi artık ikinci pozisyona düştü Buba'dan sonra.
Sevgili seyirciler. Reklamdan sonra tekrar beraberiz.
Ertem Buba'dan sonra Sinan abi ikinci pozisyona düştü bizim yayın.
Heh.
yayın.
Allah'ım ya Rabbim reklam Rasim ya. Ee, tekrar birlikteyiz ee, sevgili seyirciler. Bizim sinyaller gitmiş burada.
Hayda artık bu kadar böyle bir yayına sinyaller bile dayanmadı Ertem yani.
Sinyaller gitmiş.